Bugün şaşılıkla ilgili bilgi vermek istiyorum. Halk arasında kayma kelimesi çok fazla kullanılıyor. Genel ismiyle şaşılık. Şaşılık tedavisinde birinci sırada tedavimiz gözlük. Gözlük ile netice alamadığımız durumlarda ise şaşılık operasyonu yapıyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken en kritik nokta şu. Şaşılıkta başarılı olabilmek için tedavilerde üç boyutlu görme özelliğinin çocuğa veya kişiye kazandırılması gerekiyor. Bu yüzden tedaviyi ne kadar küçük yaşta başlarsak gözlük veya operasyon o kadar iyi netice alıyoruz. Hani halk arasındaki ifadeyle ağaç yaş iken eğilir. Ne kadar küçük yaşta tedavi başlanırsa sonuçta o kadar başarılı olabiliyoruz. Beyindeki üç boyutlu görme merkezinin gelişmesi bu konuda çok önemli. Bunun için de erken tanı, erken tedavi, erken gözlük veya erken operasyon. Kritik yaş, en iyi netice aldığımız yaş dört yaş ve altı.